Kerim'in çetesi mikrofilmi elde edebilmek için dolaplar çevirmeye başlamış. Bu işin sonu mezarlıkta biteceğe benziyor. Bakalım tabuta girme şerefi bize mi kısmet olacak, onlara mı?
Haberler kötü galiba şef.
Ah, şu altın kaçırma işimiz olmasaydı ben onlara gösterirdim ya!
Altın kaçakçılığını gene yaparız be patron. Hem tabuta girme kısmetine gelince, herhalde onlara düşer bu kısmet.
Malum ya şef, cehenneme adam postalamakta elimize su dökecek katil çıkmaz.
Karşı tarafta bunu bildiği için Amerika'dan iki azılı gangster getirtiyormuş. Oralı Türklerden, İtalyan Giulietta Brasi çetesinden şimdiye kadar öldürdükleri adam sayısını Amerikan polisi bile kesin olarak bilmiyor, uçakla geliyorlarmış.
Kızmana sebep yok sevgilim. Uçakla gelirler, dört kolluyla geri dönerler. Zurnada peşrev olmaz. Amerika'da kasaplık eder, burada köftelik olurlar. Demek bayların cenaze merasimi İstanbul'da yapılacak ha?
Öyleyse baylara nefes almadan sıkı bir karşılama töreni hazırlayalım. Altı patlarlarla kalplerinin merkezine birer hoş geldin kurşunu.
Merak etme patron, bizim kasap Nuri ile Camgöz o işi yapar.
Peki, halledin siz o işi.
Filiz'i ve çocuğunu getirdik patron.
Daha ne istiyorsunuz benden? Bütün istediklerinizi yapacağım dedim size.
Yapacaktın da niye filmi getirmedin hala? Götürün çocuğu!
Ha, bırakın! Yapacağım dedim size! İnanın yapacağım! Ne olursunuz! Allah rızası için bırakın çocuğumu! Kocamı öldürdünüz yetmedi mi?
Mikrofilm gelene kadar çocuk elimizde kalacak.
Bırakın oğlumu! İstediğiniz her şeyi yapacağım!
Öyleyse 2 gün sonra Sefir'in evinin civarında seni mikrofilmle bekliyoruz. Aksi halde çocuğun ölecek. Defol!